Geri geri gelip hızlı yine gelirken çocuğa vurmuş.
Döndükten sonra dönüş yok.
Değil.
Samsun'da simit servisi yapan motosiklet sürücüsü geri geri gelen bir otomobilin çarpması sonucu yaralandı. İlkadım ilçesi 19 Mayıs Mahallesi Cumhuriyet Caddesi üzerinde meydana gelen olayda iddiaya göre hızla geri gelen 55 ACC 052 plakalı otomobil motosikletiyle seyreden Ömer Gülaçtı'ya çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere savrulan sürücünün kolu kırıldı.
Devam et abi. Kolu kırık çocuğun herhalde muhtemelen hastaneye gitti.
Olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırılan motosiklet sürücüsü tedavi altına alındı.